Ege'nin huzur köşelerinden biri Didim Saplı Ada. Eğer kalabalıklardan uzak, doğayla iç içe bir koy arıyorsanız, burası sizin için harika bir durak olabilir. Saplı Ada, Aydın'ın Didim ilçesine bağlı. Merkeze sadece on kilometre uzaklıkta ve özel araçla ya da karavanla rahatlıkla ulaşılabiliyor. Yol asfalt, son bir kilometresi toprak ama çok bozuk değil. Dikkatli sürerseniz sorun yaşamazsınız. Adanın en dikkat çekici özelliği, kıyıdan denize uzanan doğal kara bağlantısı. Sular çekildiğinde adaya yürüyerek geçmek mümkün. Özellikle drone çekildiğinde bu görüntü gerçekten çok etkileyici. Deniz ada, kampçılar ve karavancılar için keşfedilmesi gereken sakin bir rota. Eğer beklentiniz doğa, huzur ve sade bir Ege deneyimi ise Saplı Ada tam size göre. Ama konfor arıyorsanız hazırlıklı gelmenizde fayda var. Bir sonraki durağınız burasıysa mutlaka çöpünüzü toplayarak ayrılın. Çünkü bu güzellikler ancak biz korursak kalıcı olur.